Selam millet. Forza Street bölüm üçe hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, bir Ford G T kırkımız geldi. Hemen şöyle sağda bir yerde olması lazım. Burada bir Z dördümüz var. Evet, Ford G T kırkımız orada. Mustang'imiz hala duruyor. Eski Cobra'mız da orada. Fairlady'miz de orada. Şimdi direkt yarışımıza geçelim. altı ile beş, dört ile beşi yapmışız. ikiyi atlamışız. ikiden devam edelim o zaman. Arabamız olarak Dodge Challenger ekliyorum. Bir de Ford G T'mizi ekleyelim. Karşılaşmaya başla diyelim hemen. Evet. Omar her zamanki gibi boş konuşmalarına devam ediyor. Hiç değişmemiş. Bir yıldan sonra hala devam edebiliyor. Evet. Ve Lamborghini ile kapışacağız. üç yüz doksan biraz şey olur. dört yüz yapsak. dört yüz on beş yapalım. dört yüz on beşe dört yüz kırk Lamborghini'yi biraz üzelim. Üzelim Lamborghini'yi. Miami Güney Sahili. Hadi. Ah, güzel kalkamadım ama. Güzel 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 güzel. Hadi. Tam zamanda frenledi. Biraz nos kullanalım. Oo. Kötü bir kaza yaptık. Çok kötü bir kaza. Ah, olamaz ya. Ve kaybettik. İnanmıyorum ya. Olamaz ya. Gerçekten olamaz. Tekrar yarışıyorum. Bu Lamborghini'yi yeneceğim. Bu sefer yeneceğim bu Lamborghini'yi. Gel bakalım. Gel.
Geç fren yaptık, kötü oldu. Amerikan kası bu, Amerikan kası. Geç fren yaptık yine ama. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nerede kaldı Lamborghini? İşte bu kadar. Sıkıntı yok. Güzel. Ödülümüzü şöyle toplayalım. üç yüz seksen dokuz, üç yüz dokuz. Güzel. Okey. Bir tık daha ileri gidelim. Şimdi yukarıdan oynamak istiyorum ben ya. Ben yukarıdan oynayacağım. üç yüz doksan üçten devam edelim. dört yüz yapsak. dört yüz olsun. Çok da zorlamayalım, dört yüz olsun. Muhteşem kalkış. Çok güzel. Güzel. Sen hayırdır? Beni geçecek. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Hayır, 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 hayır. Geçemezsin. Challenger. Güzel. Çok güzel. Ödülümüzü alalım. Çok güzel. Ve bir G T R mı geliyor? Yanlış mı gördüm? Oy oy oy.
Aracı bir tane ücretsiz hediye etti. Teşekkür ederiz. Ve onaralım aracımızı. Güzel kardeşim. Onaracak mısın? Onardı mı bilmiyorum. İnşallah onarmıştır. G T R çok zorlar bizi diyecektim. Onarmamış. Kötü kalktık. Kötü kalktık. De bu G T R'a yetişemeyiz ya. Güzel. Önüne geçmeyi başardım. Çok güzel. Geç fren yaptım. Çok kötü. Güzel. Tam zamanında fren. Burada geçme ihtimali yüksek. Diyecektim ki aslan parçası. Güzel. G T R'ı tokatladık. Güzel. Galibiyet ödüllerimizi de toplayalım. Ne varmış? Şunları da alalım. Çipi al diyecektim. Yanlışlıkla şeye bastım. Güzel. Güzel. Çok güzel. Devam edelim. Oraya geri Ford G T koyuyorum. üç yüz doksanla başlayacağız. Akıl fikir veriyor. Ben bu arabayı tokatlamıştım. Gene tokatlayacağım. üç yüz doksan. Challenger'la tabii ki tokatlayacağız. Güzel. Amerikan kası yine kalktı. Harika frenledi. Güzel de gaz verdik. Şöyle bir nosumuzu yapıştıralım.
Güzel. Yetişiyor. Az daha yetişiyordu ama tabii ki de geçmesi imkansız. Ya da ben bir araya açayım da Lamborghini tokatlama şovu yapalım. Vakit kaybetmeden hemen devam edelim. Şimdi hmm. Bu sefer aşağıdan gidelim. Hediye de varım. üç yüz doksan dokuz olsun ya. Korkacak mıyız? üç yüz doksan dokuz olsun. Bir muhteşem kalkış daha. Güzel. Bu da çok güzel. Üzgünüm, beni geçemezsin. Harika fren. Yetişebilecek mi? Zannetmiyorum. Wow. Sen neler yapıyorsun öyle ya? Sen neler yapıyorsun öyle? Uçan Amerikan kası ya. Hemen vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Ve dört yüz beş neymiş o? Göremedim aracı. Vay, gene G T R. iki bin on yedi G T R geldi karşımıza. dört yüz on beş. Korkacak değiliz. Tabii ki dört yüz on beş yapacağız. Çok da zorlamaya gerek yok ama dört yüz on beş de gayet iyi. Bu sefer seni Amerikan'la geçeceğim. Muhteşem kalkış. dört çeker G T R çok iyi kalkıyor ya. Ama biz de boş beleş değiliz hani. Hani.
Hadi hadi hadi. Güzel. Bu arabayı başka türlü geçemeyeceğiz. Mümkün olduğunda her zaman N O S kullanacağız. Ve G T R'ı bir, bir kez daha mı tokatlıyoruz G T R'ı? Yetişemez, yetişemez. Bir kere daha tokatladık G T R'ı. Mücadele kartları geldi. Güzel. Ver bakayım. Ver. Bir tane daha var. Güzel. Amerikan kasıyla G T R tokatlama çok eğlenceli oluyor. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Üçüncü bölümümüzün sonuna geldik. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.